Ay kız, o kadar güzel ki her şey şu an. Hoş geldiniz. Bugün o kadar güzel bir menü var ki önümde. Böyle bol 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 kaşarlı uzayan, bakın şimdi size noodle'ı göstereceğim. Şundan çıkan ses bilmiyorum, duyuyor musunuz şu an? Harika. O kadar bol kaşarlı ki. İlk defa böyle bir noodle yaptık bu arada. Tadı çok güzel, eminim. Eminim ki tadı o kadar güzel, o kadar efsane bir şey ki.
Beste, ben de noodle'ı çok merak ediyorum. Keşke ben de yiyebilseydim.
Hmm. Ee, o kadar güzel ki.
Çok özür diliyorum. Ama
Biz o kadar açız ki farkındaysanız hiçbir şey konuşamıyorum şu an. <gasps> Oo, bu nasıl bu kadar uzuyor? Bir de kaşar var içinde.
hmm.
Hmm. Hmm. Ay çok güzel olmuş. Hmm. Hmm.
Beste, kola mı içiyorsun?
Hı hı.
Bir tane tavuk da alabilir miyim?
Hı hı. Hmm. Az önce o kadar büyük bir noodle'ı gömdüm ki zaten büyük bir sessizlik oldu. Ee, ama var ya, size gerçekten tadını anlatamam. O kadar güzel yani. Tavuğumuz da şöyle. Civciv fırında bayağı bir pişirdi. Bakın. Hmm. Hmm. Sıcak. Bayağı sıcak olduğu için yandım. Kusura bakmayın. Hmm. İnanılmaz güzel. Çok güzel. Ne yaptın sen ya? Böyle her şey soslu olunca ve aşırı soslu olunca çok mutlu oluyorum. Çok. Var ya. <laughs> Çok güzel.
Tavuk bayağı kızardı.
Şimdi İzin verirseniz biraz karnımı doyurayım. Muhabbet edeceğiz tabii ki de. Ama çok güzel. Cici, acı ister misin? Cici uzattığımı dayanamadım kendime. Cici bunu marine etti. Bir iki saat falan sos çekti içine. Hmm. Onu harika. Hmm.
Bugün ne anlatacaksın Beste?
Kız bugün hazır Ramazan ayına girdik ya. Böyle Ramazan hakkında konuşalım biraz. Eski çocukluğunda mesela hiç oruç tuttun mu? İlk orucunu kaç yaşında tuttun?
Şu an girmedik ama biz bu videoyu yayınladığımızda.
Aynen girmiş olacağız. Ve bunları merak ediyorum yani. Seninle. Biz bunları konuştuk mu seninle daha önce? Konuştuk ya, ben unutmuşum. Ben de bu arada Ramazan'a uygun giyindim. Ojelerim pek uymuyor. Onları gece sürdüm. Kombinimi bilmiyordum. Sabah kalktığımda direkt oluşturdum. Güzel olmuş muyum?
Ay güzel olmuşsun diyeceksin. Sizi çok seviyorum. İlk ben ilk orucumu kaç yaşında tuttum biliyor musun? Ben böyle sınıf sınıf hatırlıyorum çünkü babam asker olduğu için biz sürekli şehir değiştirdiğimiz için okulları hatırlıyorum <laughs> sadece yaşımı hatırlamıyorum. Hani orada kaçıncı sınıfları okuduysam ona göre yaşımı hatırlıyorum. O yüzden sekiz yaşında falan galiba ve tam oruç tuttum bu arada. Afyon'da.
Peki herkes ilk orucunu kaç yaşında tuttuğunu yazsın.
Hı hı.
Ben beş yaşında tuttum.
Tam olarak.
Evet.
Tam.
Evet, beni ge- beni geçebilen var mı bakalım?
İnanmıyorum sana. beş yaşında bakalım civciv geçebilecek misiniz? Peki zorlandım mı? Ben hiç zorlanmadım ilk orucumu.
Kanka akşama kadar tuttum orucu, tamam mı?
Efendim canım. Hı hı.
Akşam aşağıda mahallede çocuklarla oynuyoruz.
Aha.
Onların da şey, hepsi şey yiyor. Ee, sakız çiğniyorlar.
Hmm.
Ondan sonra bana da uzattı. Dedim yok ben oruçluyum dedim. Aa sen oruç mu tutuyorsun filan dedi. Bu arada bu kız benden büyük.
Hı hı.
<laughs> Ben de işte evet filan dedim. O da dedi ki sahurda dedi niyet ettin mi dedi. Ben de hiç bilmiyorum tamam mı niyet filan ne.
Hı hı.
Dedim yo o ne ki niyet ettim oruç tutmaya dedin mi dedi. Ben de yo demedim dedim.
Ah be.
O da dedi ki o zaman dedi geçerli değil oruç dedi.
Yeterli değil yani, sanki kendi biliyor. Bak dediyse yok.
Ben de, de akşam ama te, ezan okunmasına bir iki saat kalmış.
Hı hı.
Ben de dedim gerçekten geçerli değil mi ama sevindim tamam mı? Çünkü canım çok sakız istemişti. O da değil dedi.
Ha orucum zaten geçmiyor dedin sen.
E, aynen.
Ha.
O da değil dedi. Ben de sakız çiğnemiştim.
Ay ya çok tatlısın ya. Ben sekizinci pardon sekiz yaşında tuttum işte. Hiç de susamamıştım, acıkmamıştım herhalde. <laughs> Küçüklüğün vermiş olduğu bir şey var.
Bu yüzden bence bu tuttum sayılır.
Tuttun sayılır. Çok küçüksün zaten. Seni sen yarım tutuyor. Ben hiç yarım tutmadım hayatımda küçükken falan.
Beste onun üstündeki deriyi ben alayım istersen şöyle.
Olur aşkım. Evet, küçük bir operasyon getirdik. Biz tavuğun üstündeki deriyi sevmiyoruz.
<laughs> Evet.
O yüzden aldık yani. Şimdi neden diye soracaksınız muhtemelen. Peki. Bakalım. <laughs> Sence eski Ramazan sofralarıyla şimdikinin bir fark var mı? Ya eskiden sizde oluyor muydu böyle bütün akrabalar toplanalım?
Yani hayır.
Şöyle bizde de olmuyordu. <laughs>
Biz e, teyzemlerle beraber hep toplanıyorduk.
Hı hı.
Onlarla beraber yemek yiyorduk. Ee, şimdi bir farkı var çünkü annemle teyzem küstü yıllardır. <laughs>
Anladım.
O yüzden ikisi konuşmadığı için.
İşte akrabalar arada olabilir öyle şey.
<laughs> Yani şöyle ben hiç zaten hani aşırı kalabalık şey sofralarına gitmiyorduk.
O zaman öyleydi.
Hani annemin arkadaşları falan çağırıyordu bazen.
Aynen.
Onların evine falan gidiyorduk ama yani şu hani mahallenin ortasına kurulan çengeli çengeli.
Yok. Bizde de yoktu. Bizde de öyle pek misafir komşuluk hani birleşelim şey falan yoktu. Ama me- memleketim Afyon bu arada canlarım. Kaymak gibi olmamdan da bellidir herhalde. Ee, oraya gidince
Beste bence sen çocuğa benziyorsun.
aşk olsun biraz kızarmış olabilirim yemekten.
<laughs>
Oraya gidince şey oluyordu. Bir sürü akrabam olduğu için işte bir masada oturunca tabii yer masasında yemişliğim de çoktur bu arada.
Ama Ramazanlıkta gidiyor muydunuz? Hep bayramda gitmiyor muydunuz?
Ee, hep bayramda gidiyorduk, evet. O bayramda oluyordu ama birkaç kere Ramazan'da gittiğimizi hatırlıyorum. İşte bayağı kalabalıktı, akşam iftarlar falan. Şen oluyor yani, gerçekten eğlenceli oluyor. Güzel oluyor. Kalabalık aile güzel ama ona bakmak güzel değil mesela. Hani bana sor, ben beş tane çocuk yapar mıyım? Hayır, yapmam. Neden? Bakmak çünkü çok zor. Bir Ramazan'da eğleneceğiz diye beş çocukla yapılmaz yani, değil mi?
Ben yaparım.
Sen yaparsın, seni biliyorum. Hmm.
Neyse ben acı alabilir miyim acaba?
Hı hı. <laughs> Yalvaracaksın. Civciv bayağı yedi az önce. Şey gidiyor değil mi? Hızlı hızlı gidiyor noodle böyle midene.
Kanka ben hiç ne yani ne çiğnediğimi anladım, ne yuttuğumu anladım.
<laughs> Ben de hiç hatırlı anlamıyorum yani ama.
Anlamadım. Ama midemde var yani.
Ama dolduruyor yani. Tok tutuyor. Hmm. Ay tavuk o kadar güzel ki. Full baharatlı, full soslu. Böyleydi yani Ramazanlar hakkında. Ramazan ayı hakkında konuşalım dedim de eski Ramazanlar falan. Bizde yoktu. Sizde var mıydı bu Coca-Cola reklamındaki mahalledeki o sofra? Çok merak ediyorum, kimde vardı acaba? Belki köylerde olabilir.
Biz Beste ile Denizli'de arkadaşlar bir gün oruç tutuyoruz Ramazanlıkta.
Ay değil mi?
Ha.
İyi hatırladım.
Saat altıda Burger King'den ileri zamanlı sipariş verdik yemek sepeti üzerinden. Ay dur şimdi Burger King demeyeyim. Bir tane fast food ya diyeyim lan.
De ya.
İleri zamanlı
Bir menü sipariş ettik. Ben devam edeyim canım, sen ye.
sekiz sekiz buçuk arasında gelecek işte ezan okunurken.
Aynen.
Abi ettik siparişi, saat sekizi geçti, sekiz buçuğu geçti, ezan okundu, on beş dakika geçti yok.
Bir de biz ne yaptık biliyor musunuz? O burgerı yiyeceğiz ya, bayağı da söyledik şimdi böyle dolu dolu. Balkonumuz da kocamandı bizim Denizli'de, bilmiyorum hatırlıyor musunuz storylerden. Masayı koyduk oraya, çok güzel bir kallavi bir masa hazırladık böyle. Bekliyoruz, oturduk civciv ama balkonda bekliyorsun ki motoru göreceğiz kurye geldiğini.
Aynen.
Gelmiyor.
Gelmiyor. on beş dakika geçti. Yarım saat geçti. Arıyorum zaten yoğunluk var, ulaşamıyorum. Bir saat geçti.
Çok rezaletti, rezalet bir gündü.
Bari bir saat sonra sıcak getirseydi. Dünya en soğuk burger'ı ve
Ay değil mi?
Burger King bizim evimize sadece beş dakika mesafedeydi.
Hı hı.
Yani neredeyse görünüyordu bizim evden. O yüzden Ramazan ve sofra deyince aklıma bu geliyor sürekli.
<laughs> O gün bir de öğrenci evi malum. Evde yiyecek bir şey yok. Su içtik.
<laughs>
İlla ki o gelecek yani. Çünkü, çünkü biz yoksa aç kalacağız. Bir de hani iftardan sonra her yer kapanıyor ya. E, eve yakın bir market falan da küçük market var. Orası kapatıyor iftar olunca. Biz aç kaldık yani. Gence de bayağı bir moralimiz bozulmuştu ama biz sonra o gün moralimizi düzelttik. Ne yaptık biz? Kesin bir şey yemişizdir yani.
Başka şey midye, midye söyledik sonra bir de üstüne.
Yemeden durmayız çünkü. Hmm. <laughs>
Güzel bir midyeci vardı ya, sıcak getiriyordu.
Doğru. Burada da dün bir çiğ börek yapmış civciv. Hamurunu kendi eliyle açmış incecik. Kızarttık onu çıtır çıtır. Aman Allah'ım o neydi? Bak yemek yerken yemek düşünüyorum. Ben de böyle bir insanım işte. Hmm.
Bir de dün badminton oynadık.
Daha doğrusu oynayamadık.
Paslanmışık.
Biz lisede kapalı spor salonumuz vardı. Bayağı da güzel bir spor salonumuz vardı. Şansımıza. Orada bir badminton alırdık biz. İki ders beden eğitimi ya. Sadece teneffüste ara verirdik. Direkt tık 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 sürekli onu oynardık yani. Hiç de çok nadir düşürürdük. Hatta rekorumuz elli sayı falandı sanırım, saymıştık.
Ya kolumuz ağrıdığı için bırakıyorduk.
Evet, kolumuz ağrıdığı için bırakmıştık ondan. Burada ben civciv atıyorum, civciv bana dönüyor, ben tutamıyorum. <laughs> Ben civciv atıyorum, civciv dönüyor, ben yine tutamıyorum, civciv de tutamıyor. Ama rüzgar vardı ya. Biz bence iyiyiz. Yine iyiyiz. Bak bugün rüzgar yoksa var gerçi, baksana dışarıya.
Ya bayağı rüzgar çok etkili Beste ya. O kadar da kötü oynuyor olamayız.
Abi topu çok şey uçuyor. Çok e, kilosuz, zayıf. <laughs> Ben neyim mesela? <laughs> O zayıf. Geçen videomda yine aşağıda delirmişler de. Yılansınız. Sadece bunu diyorum size. Sizi çok seviyorum. Kapatayım o zaman ben artık. Yedik doyduk Allah aşkına.
Yani kapat kanka, on iki dakika oldu ama ne yapalım?
Ay ne kadar hızlı yedim. Kocaman noodle'ı. Neyse. Survivor hakkında konuşabiliriz.
Sen de mi kola içiyorsun?
Ben kolamı içtim bitirdim.
Ben de kola içiyorum.
Voleybol oynadılar. Onu izledik. Onun hakkında konuşayım biraz. Evrim on beş yıllık <laughs> voleybolcuymuş. Şimdi Civciv de voleybol oynadığı için uzun yıllar boyunca biliyor. Ve sürekli sinir krizi geçiyor televizyonun önünde. Ama yani bilmeyen, mesela ben de bilmiyorum.
Ay ama var ya kanka bak, hayır ondan değil.
Hı.
Bence e, sen Evrim'in iyi oynayamadığını mı düşünüyorsun?
İyi oynayamadığını düşünüyorum.
Ya Beste bak, bence orada şey bozuldu.
Ya iyi oynayamadı ama bildiğin.
Evrim orada on beş yıllık voleybolcuyken neden Acunlar Nisa'yı aldı?
Hı. Ha, ona bozuldu diyorsun.
Ona bir bozuldu. Bir de Nisa'yla Cemalcan sürekli fingirdeşiyor ya böyle. O da bir sinirini yıprattı. Hani Cemalcan kendi takımında, Nisa karşıda, bir dur da oyna yani.
Hı hı.
Ve gerçekten Evrim'in yanına Cemalcan ve, ve Ardahan yerine iki tane direkt koysaydın daha iyi oynarlardı.
Evet, Ardahan falan çok kötü oynadı. Yine Cemal biraz toparladı da bana göre. Ama hani top Evrim'e geliyor. Evrim böyle vuruyor ve filenin ortasında top. Hani bir voleybolcuysan on beş onu direkt çıkarman lazım. Senin oradan diye düşündüm. Ama Civciv böyle işte. Civciv hani ona da onu da şey onun tarafından da bakmak istiyor. Böyle bir insandır.
Atarım kafanı. Sus.
Ben gidiyorum. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen bunu unutmayın ama çok önemli.
Arkadaşlar bu arada tavuk bir şey söyleyeceğim Beste. iki saate pişti ve biz onu on dakika içinde yedik.
Ve bu çok acınası değil mi?
Ya kanka üç saat marine ettim.
Bekle, bekle, bekle.
iki saatte pişti. beş saatten beri bu tavuk oluyor ve on dakikada yedik.
Yani noodle da şov yaparak ya böyle o kadar çok peynir vardı ki noodle'ın içinde gördünüz zaten öyle bir kaldırıyor, bir metre kalkıyor.
Evet. Ama güzeldi.
Çok güzeldi, eline sağlık, seni çok seviyorum canım.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen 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 videomuza like atmayı ve hala abone değilseniz kanalımızda aşağıda abone ol butonuna tıklamayı ve hemen yanındaki zili de aktif hale getirmeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Benim kanalıma da uğramayı unutmayın.
Hiyoko Mutfak'ta.
Hoşça, hoşça kalın.
Bye bye.